Cihazımız MX Pro 4K. Öncelikle bunun içinde ne olduğuna bakabilmemiz için arkadaki pinlerini çıkartmamız gerekiyor, ayaklarını. Altında vida yerleri var. Onlardan açacağız. Cihazımız bir Android Box, bildiğimiz tablet gibi televizyonumuza bağlayıp onu normal kullanabiliyoruz. Öncelikle arkadaki vidalarını açıyoruz. Kapağını açtığımız zaman içerisinde anakartı gözükmekte. Soğutucu entegre de gözükmekte. Kablosuzun bağlantılar için olan antenin kablosu şuradan gelmekte. Yan taraflarda çalıştığında ışık versin diye ledler şuradaki siyah bantın içerisinde ve buradaki plastik aksamla birlikte içeriye doğru aydınlatma veriyor. Portlarının kısımları burada gözükmekte. Güç bölümü, HDMI, 2 adet USB, Ethernet ve optik ses girişi bağlantısı mevcut. Kart takabilmek için bölüm de burada gözükmekte. Gelelim üzerindeki entegrelerin hangisinin ne işe yaradığına. Üzerinde soğutucusu olan entegre S905X olan entegredir. İçerisinde işlemcisinin, ekran kartının olduğu entegre olur kendisi. Şurada gözüken iki entegre RAM, cihazın 2 GB RAM'i var. Alt taraftaki entegre ise flash memory. Bu da kendisindeki hafızası. Sol taraftaki metalik olarak gördüğümüz entegre ise kablosuzun Wi-Fi'nin entegresi bulunmakta. Yukarıda da Ethernet'in entegresini görmekteyiz. Ürünün üretim tarihine baktığımız zaman 2017'nin 8. ayın 6'sında yapılmış versiyon 1. Bu 4K olan modeli 4K olarak görüntü sağlayabiliyor. Ürünün iç kısmı da bu şekildedir. Aslında bildiğimiz Android tabletin aynısı. Sadece diğer tabletlerde şuradaki HDMI girişin olduğu yerden bir tane dokunmatik ekrana bir görüntü paneli gitmekte ve aynı işlemi orada yapılabilmekte. Bu cihazın direkt HDMI bağlantısıyla monitörünüze bağlayıp kullanabiliyorsunuz.
Çalıştırdığımızda ise şu yan tarafında mavi ışık gözükmekte LED yardımıyla. Kapalı olduğu zaman kırmızı ışık yanmakta. Açık olduğu zaman şu şekilde.